Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, tam kıvamında sadece on dakikada hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır muhteşem bir kurabiye tarifi hazırladım. Videomu atlamadan izlemenizi tavsiye ederek tarifimin yapımına hemen başlıyorum. İlk olarak iç harcımızı hazırlıyoruz. İç harcı için üç tane orta boy kırmızı elmayı güzelce rendeledim. Rendelemiş olduğum elmaları tavama alıyorum. Ve daha sonra üzerine üç yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyorum. Elmalar öncelikle suyunu salıp daha sonra suyunu çekinceye kadar güzelce kavuruyorum. Eğer elmalı iç harcımızı sulu bırakırsak kurabiye hamurunun yumuşamasına sebep olacaktır. Bu yüzden suyunu çekinceye kadar kavuruyoruz. Elmalar tamamen suyunu çektiğinde bir tatlı kaşığı da tarçın ekleyip ocağımı kapatıyorum. Bu kısım videoda gözükmemiş ancak mutlaka tarçını eklememiz gerekiyor. Şimdi elmalı iç harcımı soğuması için kenara kaldırdım ve kurabiyemin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Ve hamurum için yumuşamış yüz elli gram tereyağı ve bir buçuk yemek kaşığı yoğurdu yoğurma kabıma ekliyorum. Üzerine bir tane yumurtayı ilave ediyorum. Eklemiş olduğum bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırdıktan sonra üzerine önceden elemiş olduğum bir çay bardağı nişasta ve bir çay bardağı da pudra şekerini ilave ediyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyerek yine spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Kurabiye hamuru hazırlarken öncelikle elimizle yoğurmaya başlarsak hamurumuz alması gerektiğinden daha fazla un kabul edebilir. Bu yüzden öncelikle bir tahta kaşık veya spatula ile karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Güzelce karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Ve artık hamurum iyice yoğunlaştığında spatulamı kenara alarak elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda üç su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü klasik herkesin evinde bulunabilecek iki yüz mililitrelik su bardağıdır. Kolay şekil alabilen yumuşak kıvamda bir hamur yoğuruyorum. Şimdi toparlamış olduğum hamurun kıvamını bir parça kopararak elimle kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık kolayca şekil alabilen bir hamur kıvamına geldi.
Toparlamış olduğum hamuru bir kesme tahtasına alıyorum ve rulo şeklinde uzatıyorum. Daha sonra hamurdan bir parça keserek bu hamuru silindir şeklinde yuvarlıyorum. Kurabiye hamurumuzu dikdörtgen bir şekilde açacağımız için bu şekilde silindir şeklinde yuvarladım. Yuvarlamış olduğum hamuru oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Çok muntazam bir şekilde açmanıza gerek yok. Zaten hamuru açtıktan sonra kenarlarından bıçakla keserek hamuru düzeltiyoruz. Hamurumu açtıktan sonra bir bıçak yardımıyla kenarlarından dikdörtgen şekilde hamurumu kesiyorum. Ve daha sonra kurabiyemin şeklini vermeye başlıyorum. Hamurun uzun kenarından küçük şeritler halinde bıçakla kestikten sonra hazırlamış olduğum elmalı iç harcını kesmediğim yerine yerleştiriyorum ve içe doğru sararak rulo şeklinde hamurumu katlıyorum. Daha sonra katlamış olduğum hamuru eşit parçalar olacak şekilde bıçakla yine kesiyorum ve kurabiyemin şeklini vermiş oluyorum. Yapmış olduğumuz bu kurabiye hamurundan sizler dilediğiniz şekilde kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Ben bugün elmalı hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilerseniz farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Dilerseniz sade olarak da bu kurabiyeyi hazırlayabilirsiniz. Kalan bütün hamurlarımı aynı şekilde iç harcını yerleştirerek rulo şeklinde sardım. Ve bu şekilde eşit aralıklarla bıçakla kestikten sonra altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu arada fırınımı da alt üst ayarda ısınması için yüz doksan dereceye ayarladım. Şimdi hazırlamış olduğum kurabiyeleri pişmesi için fırınıma götürüyorum. Ben kurabiyelerimi pişirirken altı tamamen kızarıp üstü de hafiften pembeleşince fırınımı kapattım. Benim fırınımın orta kısmında toplamda yirmi dakikada kurabiyelerim pişti. Tabii ki bu süre sizin fırınınızın markasına göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden kurabiyeleri pişirirken altının pembeleşip pembeleşmediğini kontrol ederek pişirebilirsiniz. Fırından çıkan kurabiyelerimi bir on dakika dinlendirdikten sonra hemen servise hazırlıyorum. Ve artık kurabiyelerim tamamen soğuduktan sonra üzerine birazcık pudra şekeri eliyorum.
Ve hemen kurabiyelerimin ne kadar kıyır kıyır muhteşem bir şekilde piştiğini sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Bu kurabiye tarifi yıllardır yaptığım garanti bir tarif. Kim yediyse hemen tarifini istiyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Sizlerin de görmüş olduğu gibi dışı kıyır kıyır parmaklarımın arasında un gibi ufalanırken içindeki elmalı tarçınlı harç da kurabiyemize muhteşem bir lezzet kattı. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak yanındaki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Böylece bir güzel videomun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın.